Okul Servis Araçları Yönetmeliği'nin ilgili maddelerince 2021 yılında çıkarılan İzmir'de korsan servis aracı içerisinde unutularak vefat eden bir yavrumuzun korsan okulda, korsan bir servis aracında unutulan bir yavrumuzun vefatından sonra masa başında apar topar çıkartılan okul servis yönetmeliğindeki servis araçlarında özellikle koltuk sensörü, 3 nokta emniyet kemeri, 1 ay 30 gün kayıt edebilen DVR kamera ve özellikle orijinal renkli cam gibi birçok maddeler servisçi esnaflarımıza büyük bir maddiyat oluşturduğundan dolayı biz bu konuyu Türkiye Şoförler Federasyonumuzun önderliğinde İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya, Milli Eğitim Bakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza konuyu ileterek bu konunun esnafımıza büyük bir maddi yük getireceğinden dolayı şu an Türkiye'deki 300 binin üzerindeki servis aracın da bu konuya hazırlıklı olmadığını ve şu an bizde istenilen bu ilgili maddelerdeki belirtilen koltuk sensörü, 3 nokta emniyet kemeri, kamera ve diğer orijinal renkli cam gibi konuların büyük bir maliyet getirdiği, tamamen yurt dışı odaklı, yurt dışından üretilen bu cihazların şu anki servis araçlarına takılma maliyeti yaklaşık 40 bin ile 60 bin TL aralığındadır. Bu konuyu Sayın İçişleri Bakanımızın talimatları sonucunda geçici maddeler eklenerek 2018 model araçlarda bu belirtmiş olduğumuz koltuk sensörü, 3 nokta emniyet kemeri, 30 gün kayıt edebilen DVR kamera sistemleri ve orijinal renkli cam gibi konular 2018 model sonrası fabrika çıkışı araçlarda zorunlu edilerek 2018 model öncesi servis araçlarında zorunlu hali iptal edilmiştir. Biz şuna şaşırıyoruz. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası kimlere hizmet ediyor? Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası kimlere rant sağlamak istiyor? Hangi siyasi görüşe hizmet ediyor? Türkiye'de üretilmeyen, tamamen yurt dışında üretilen bu cihazları esnafımıza zorunlu kılınması için birilerini daha zengin edebilmek için yurt dışı kaynaklı olarak mahkemeye vererek Danıştay 8. Dairesi'nin yürütmeyi durdurarak şu an bütün servis araçlarımızda model fark etmeksizin bu belirtmiş olduğumuz koltuk sensörü, 3 nokta emniyet kemeri ve diğer 30 gün kaydedebilen kamera ve bununla birlikte özellikle renkli cam olayının zorunlu kılınması şu an esnaflarımızı mağdur etmiştir. Ben burada Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası'na sesleniyorum. Siz eğitimin neresindesiniz? Kimlere hizmet ediyorsunuz? Bu esnaf düşmanlığı nereden geliyor?
Ve burada hangi siyasi görüşe sahip olursanız olun, burada esnafımıza düşmanlık ediyorsunuz. Tamamen siz eğitimin bir parçası değilsiniz. Eğitimin bir parçası olmuş olsaydınız Türkiye Şoförler Federasyonumuzla, odalarımızla bir araya gelerek konunun özetini dinleyerek bununla sizlerle birlikte ve ilgili bakanlıklarımızla birlikte hareket ederek olumlu bir karar çıkartılabilirdik. Esnafımızın mağdur edilmesine bizler asla müsaade vermeyiz. Şu anki Ankara'daki yoğun çalışmalarımız Türkiye'deki 81 il oda başkanımızla birlikte, Türkiye Şoförler Federasyonu Genel Başkanımızla birlikte çalışmalarımızı yaparak inşallah bu sorunun çözüleceğinde şüphemiz yoktur. Şu an araçlarımız tüm muayene istasyonundan muayeneden geçmediğinden dolayı onlarca, yüzlerce servis esnaflarımız araçlarının kontağını kapattı, çalışamıyor. Bunun sebebi de Eğitim Bilim Emekçileri Sendikası'dır. Esnaflarımız da, servisçi esnaflarımız da bu konuda özellikle rahat etmelerini istiyorum. Biz bu konunun takipçisiyiz. En yakın sürede de çözeceğiz. Ben burada özellikle Malatya milletvekillerimize sesleniyorum. Bu konuya sahip çıkın, esnaflarımıza sahip çıkın. Çünkü bu zor zamanda, bu ekonomik kriz süreci içerisinde servisçi esnaflarımıza 50 bin TL maliyeti olan bu sistemin esnafımıza diretilmesi hukuksuzdur. Onun için bu konuda da bizler de bu konunun takipçisi olacağız. İnşallah yargıdan da tekrar dönecektir. Hükümetimize gerekli adımlar atarak alınan bu kararı revize ederek esnafımızın rahat bir nefes almasını sağlayacaktır. Ben tekrardan burada İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya teşekkür eder, saygılarımı sunarım.